Bahsettiğiniz ÖTV meselesiyle ilgili Covid sürecinde bütün dünyanın içinden geçtiği sıkıntılar olduğu gibi Türkiye'nin de içinden geçtiği sıkıntılar var. Tüm bu süreçte pek çok destek paketi esnafımız için, işçimiz için, çiftçimiz için, KOBİ'ler için açıklanıyor. Bunun yanında da alınması gereken tedbirler oluyor. Dolayısıyla bugün alınan bütün bu kararlar, hem bu destekler hem de bahsettiğiniz şekildeki düzenlemeler bir takım rasyonel göstergelerin neticesi olarak yapılıyor. Ama şunu bilmek gerekir. İçinden geçtiğimiz bu dönemi diğer ülkelere göre pozitif ayrışarak geçiriyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Şu anda dünya halen bunun sarsıntısını hissetmeye devam ediyor. Kuşkusuz bazı noktalarda sarsılmaya devam ediyoruz. Dünya da sarsılmaya devam ediyor. Biz de sarsılmaya devam ediyoruz. Çünkü bir türbülansın içinden geçiyoruz. Ekonomi yönetimi bütünsel bir bakışla bu çeşitli kararları bu bakış açısıyla birlikte alıyor. Netice itibariyle önümüzdeki aylarda, önümüzdeki zamanlar içerisinde daha vatandaşımızın memnuniyetini artıracak kararları almaya devam edeceğiz, alacağız. Şimdi mesela işte biraz evvel Giresun meselesinde de açıkladım. Bir sürü teşvik açıklıyoruz, bir sürü işlemi erteliyoruz. Bunun gibi bunun genel olarak Türkiye için düşündüğünüzde de Covid döneminde bu oldu. Ayrıca küresel ölçekte de bu oluyor. Dolayısıyla ekonomi yönetiminin aldığı kararlar çeşitli zamanlarda ortaya çıkan yapılması gereken tedbirlerle ilgili kararlar. Önümüzdeki zamanlarda daha iyi zeminlere ulaşacağız. Bu Giresun'daki mitingle ilgili söylediğiniz Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz bu pandemi süreci başladığından beri hiçbir şekilde vatandaşlarımızla bu şekilde bir toplantıya da bir araya gelmedi. Ama tabii Giresun'a gittiğinde büyük bir felaketin içerisindeki vatandaşlarımız zaten Cumhurbaşkanımızın oraya gelmesini istiyorlardı. Ve geldiğinde de tabii orada Cumhurbaşkanımızla vatandaşlarımızın buluşmasını herhangi bir şekilde engellemek söz konusu olmazdı. Cumhurbaşkanımız orada Giresunlu vatandaşlarımızla yaşadığı anıları, oradaki gözlemlerini MYK toplantımızda bizlerle ayrıntılı bir şekilde paylaştı. Oradaki vatandaşlarımızın söylediklerini, özlemlerini paylaştı. Dolayısıyla o olağanüstü şartlarda oluşan fiili durumla ilgili. Bunun dışında bu meseleyle ilgili maske, mesafe, temizlik meselesine hassasiyetle uymaya devam edelim. Rakamlar açıklanıyor. Bazı illerde yükseliş var. Bazı illerde çok daha sahada tedbir almamız gereken durumlar var. Bu vesileyle söyleyelim. Yani acı şeyler görmemek için ya da elde ettiğimiz normalleşmeyle ilgili kazanımları kaybetmemek için güçlü bir şekilde sahada maske, mesafe, temizlik meselesine riayet etmek gerekiyor. Sokakları gezdiğimiz zaman Ankara'da da görüyoruz. Birçok yerde maske yok. Bazen de mesafe kuralına dikkat edilmiyor. Bahsettiğiniz bilim kurulu üyesinin açıklamasıyla ilgili aslında bilim kurulu üyesi Tevfik Bey'in açıklaması tamamen şöyle. Yani kararı biz vermiyoruz. Bize danışılıyor. Biz fikirlerimizi söylüyoruz. Olumlu fikirlerimizi de söylüyoruz, olumsuz fikirlerimizi de söylüyoruz diye. Doğrusu da budur. Bir kere şunu söylemek isterim ben. Bilim kurulundaki bütün hocalarımıza müteşekkiriz. Hepsinin ilmi birikiminden, hepsinin bu ülkeye olan sevdasından, bilimsel birikimlerinden bu süreçte azami şekilde istifade ettik. Hepsi de vatansever bir şekilde bilgi birikimlerini, tavsiyelerini aktardılar. Ama tabii ki son söz bu tip süreçlerde siyasi iradenindir. Siyasi irade birçok dinamiği değerlendirerek, birçok dinamiği bir araya getirerek buradaki kararları verir. Zaman zaman Türkiye'de de bu tip tartışmalar oluyor. Yani işte bilim kurulu bunu demiş ama bu yapılmamış gibisinden. Kuşkusuz vatandaşımızın hayatını riske atacak bir şey söz konusu olmaz. Fakat Almanya'da mesela takip ettiğim yerler var, Robert Koch Enstitüsü gibi. Bu kararı kim vermeli diye bir tartışma yapıldığında dünyanın her yerinde bu ne tek başına doktorların vereceği karar, ne tek başına siyasilerin vereceği karar. Yani işin içine sosyologlar giriyor, psikologlar giriyor. Hayat bir bütün. Bütün bu dinamiklerin girmesi gerekiyor. Dolayısıyla hocamızın kastettiğinin zaten kendi cümlelerinin içerisinde de var. Yani biz çıkıp da siyasi iradenin verdiği kararı bu karar biz verilsin diye biz açıklamıyoruz. Biz tıbbi açıdan görüşümüzü söylüyoruz. Uzmanlık alanlarımızla ilgili değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Sonuçta bu siyasi iradenin önüne geliyor. Aynı zamanda siyasi iradenin önüne bu veriyle birlikte başka onlarca, yüzlerce başka veri de geliyor. Sonuçta bu kararlar buna göre alınıyor. Bütün dünyada böyle oluyor zaten. Yoksa bütün dünya şunu yapardı. 6 ay, 7 ay, 1 sene, 2 sene her şeyi kapatırdı. Bu bela geçene kadar ya da laboratuvarlarda aşı bulunana kadar hayatı kapattık derdi. Ama bu mümkün olmuyor. Dolayısıyla aynı anda birçok veriyi değerlendirmeniz gerekiyor. Mesela işte düğün salonlarıyla ilgili daha önceden bir karar alınmıştı. Şimdi başka bir karar alınıyor. Esasında bu maske mesafe meselesine uyulsa, yani çok basit bir şekilde bu tedbire uyulsa hiç bunları yaşamış olmayacağız. Bu üzüntülerle de karşı karşıya kalmayacağız. Dolayısıyla o mesele bir eleştiri değil, bir konumlandırma meselesi. Yani bilim kurulu bir danışma kuruludur. Bu şekilde siyasi iradenin o danışma kurulundan aldığı veriler, datalar, bilgiler, görüşler gibi başka yerlerden aldığı veriler, bilgiler, datalar, görüşler de var. Neticede bir siyasi karar çıkıyor. Biz hocalarımızın emeklerine bir kere daha teşekkür ediyoruz. Burada hem İçişleri Bakanımız hem Sağlık Bakanımız tabii il il değerlendirme yapıyorlar. Yani bazı illerde görüyorsunuz geçmişte yüksekti. Fakat sahadaki tedbirler sıkı bir şekilde hayata geçti. Vatandaşımız da sağ olsun teveccüh gösterdi ve o illerde rakamlar aşağıya doğru gitti. Mesela bazı iller çok iyiydi.
Ama daha sonra bu illerde yükselmeye başladı. Yani neden? O sahada bir gevşeme oldu. Dolayısıyla burada aslında mevcut tedbirler içerisinde maske mesafe kuralına uyulsa biz bu meseleyi aşarız. Ama tabii ki maske ve mesafe kuralına uyulmadığı durumda rakamlar yükselmesi halinde normalleşme ile ilgili verdiğimiz bir takım normalleşme kararlarını bazı illerde bazılarını geri alma gibi durumlar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla onlar il il değerlendiriliyor ya da Türkiye genelinde de değerlendiriliyor tabii. Yani şu anda verilmiş hani şöyle bir karar var, böyle bir karar var gibisinden bir şey değil. Ama dediğim gibi sahadaki gevşemeye bağlı olarak illerde yükseldiği zaman tabii yeni tedbir almanız gerekiyor orasıyla ilgili. Şimdi bakın, tabii biz burada bazı meselelere cevap verirken mümkün olduğu kadar üslubumuzu korumaya çalışıyoruz. Bunu rakiplerimizden de bekliyoruz. En azından siyasi akılla, siyasi argüman üreterek birbirimizi eleştirelim diye buna dikkat ediyoruz. Kişiselleştirmemeye çalışıyoruz. Fakat maalesef son zamanlarda özellikle CHP sözcüsü bu kuralın dışına çıktı ve bu kuralı da sistematik olarak ihlal etmeye devam ediyor. O açıklamasına baktım. İçişleri Bakanımıza sarayın atama memuru diyor. Bu ifade terbiyesiz bir ifadedir. Bu ifadeyi kullanmak terbiyesizliktir. Ne Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine dönük olarak bu ifadeyi kullanmaya hakları var, ne de İçişleri Bakanımıza dönük olarak bu ifadeyi kullanmaya hakları var. Birincisi bu. İkincisi, şimdi bir milletvekili sıfatı taşıyan birisi, milletvekili sıfatının kaldırmaması gereken, milletvekili sıfatına yakışmayan bir şekilde İçişleri Bakanımıza tecavüzün kollayıcısı diyor. Şimdi bu milletvekilinin İçişleri Bakanımıza söylediği sözü görmezden geliyorlar. Bu ahlaksız sözü, bu terbiyesiz sözü, bu kınanması gereken sözü. Sonra ama İçişleri Bakanımızın ona verdiği cevap üzerinden siyaset üretmeye çalışıyorlar. Yani şimdi birisi, eğer kendilerini bilmiyorum, birileri kendilerine tecavüz kollayıcısı dediği zaman, yani bunu cevap verilmemesi gereken, gayet doğal karşılanması gereken bir söz olarak görüyorlarsa bu onların kendilerinin bileceği iştir. Ama biz de bütün arkadaşlarımız birisi çıkıp da böyle bir saygısızlık yaptığı zaman, tecavüz kollayıcısı diye bir ifade kullandığı zaman İçişleri Bakanımızın verdiği cevabı aynen muhatabımıza veririz. Bu kadar net. İçişleri Bakanımız doğru yapmıştır. İkincisi, yani şöyle oluyor. Daha sonra o söz konusu milletvekili bir saldırıya uğramış. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Birisi saygısız bir üslupla İçişleri Bakanı'na cevap verecek ve İçişleri Bakanımıza saldıracak. Ama İçişleri Bakanımızın kişilik haklarına saldıracak. İçişleri Bakanımız kişilik haklarını koruduğu için bir saldırıyı kışkırtıyor olacak. Böyle saçma sapan bir denklem kurulabilir mi?
Yani herhangi bir milletvekilinin saldırıya uğramasını hepimiz eleştirelim, hepimiz kınayalım. Bu ayrı bir mesele. Herhangi bir milletvekili saldırıya uğradığı zaman ona saldıranların faillerinin bulunması konusunda hepimiz hassasiyet üretelim. Bu ayrı bir mesele. Ama sen tutup da burada bir İçişleri Bakanı'na utanmadan atanma memuru diyeceksin. Ondan sonra da utanmadan İçişleri Bakanı'na yapılan saygısızlığı görmeksizin onun söylediği söz üzerinden bir eleştiri geliştireceksin. Onu da bu yapılan saldırıya bağlayacaksın. Ya böylesine ahlaksız bir denklem olabilir mi yani? İnsan biraz dikkat eder. Yani kendilerine tecavüz kollayıcısı diye herhangi bir milletvekili böyle bir ifade kullansa bunu normal mi karşılayacaklar? Bunu saygıdeğer bir ifade mi bulacaklar? Ne demek bu? Dolayısıyla arkadaşlar dediğimiz şu, üslup nezih bir şekilde olursa herkes rahat eder ve ne dediği anlaşılır. Şimdi ne dediği anlaşılmayan bir şekilde belli ki yani son zamanlarda da görüyoruz işte önlerine bir metin koyuluyor. Öyle bir fantazi bir metin. Ondan sonra çıkıp onu okudukları zaman siyaset yaptıklarını zannediyorlar. Şimdi dünyada parlamenter sistem de meşrudur, başkanlık sistemleri de meşrudur. Parlamenter sistem varken parlamenter sistemin hiçbir kuralına uymayan, vesayetin karargahı haline gelmiş olanlar bu konuşanlardı. Şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtik. Parlamenter sistemin ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlatmaya çalışıyorlar bize. Hatırlayın, parlamenter sistem içerisindeyken biz anayasa değişikliği çalışmaları yaparken Cumhuriyet Halk Partisi kuvvetler ayrılığı meselesi dahil olmak üzere hiçbir meselede çağdaş bir parlamenter sistem nasıl olmalı diye parlak bir fikir öne süremedi. Tamamen statükoyu korumakla ilgili fikirler öne sürdü. Şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçince bize parlamenter sistemden bahsediyorlar. Parlamenter sistemi sürekli olarak sakatlayan darbelerin arkasında siz varsınız. Postmodern müdahalelerin arkasında siz varsınız. Sonra bir de vesayetin karargahı haline gelmişsiniz. Halen vesayetin karargahı olmaktan kurtulamıyorsunuz. Vesayet karargahı çıkmış Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne saray diyor. Ondan sonra da çıkmış göreve gelen bakanlara atanmış diyerekten bir takım eleştirilerde bulunmaya çalışılıyor. Cumhurbaşkanlığı sistemindeki kabinenin oluşumu kendi içerisinde bir meşruiyete sahip. Parlamenter sistemdeki hükümetin oluşumu kendi içerisinde bir meşruiyete sahip. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden bakarak parlamenter sistemi gayrimeşru bulmanız yanlış. Parlamenter sistemden bakarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini gayrimeşru bulmanız bir yanlış. Ama kafalarında sürekli bir rejim krizi olduğu için bunu takip etmeye çalışıyorlar. Kim bizim bir arkadaşımıza tecavüz kollayıcısı gibi bir ifadede bulunuyorsa yaptığı terbiyesizliktir. Bu terbiyesizliği görmeden Verilen cevabı şiddetin kışkırtıcılığı olarak görmek de ikinci bir terbiyesizliktir. İçişleri Bakanımıza söylenen söz terbiyesizce bir sözdür. Kişilik haklarına saldırılmıştır. O da kendi kişilik haklarını koruyan bir cevap vermiştir. Burada kınanması gereken o milletvekilidir. Hele atanmış memur gibisinden kabine üyelerine dönük bir ifade kullanmak tamamen o vesayetçi kafanın ortaya koyduğu yaklaşımların aynen devam ettiğini göstermekten başka işe yaramaz. Neyse, o şahsın sözlerinin bir önemi yok. Onu geçelim. Buradaki mesele şu arkadaşlar. Bu tip toplantılarda katılım söz konusu olduğu zaman katılan herkes test yaptırıyor. Yani buradaki mesele bir protokol meselesi değil. Oradaki en üst düzey protokol mensubu da test yaptırıyor, en düşüğü de kaptırıyor. İkincisi, test yaptırmak size dönük bir saygısızlık değil. Tam tersine sizin arasına katılacağınız topluluğa dönük saygınızı gösteren bir şey. Nihayetinde belli bir salonun içerisinde, yani kendisine böyle bir davet gitti mi, böyle bir şey oldu mu, onların o kısmını ben bilmiyorum. Ama genel olarak, kural olarak söylüyorum. Buradaki mesele bir topluluğun içerisine gireceğimiz zaman hepimiz o testi yaptırmak durumundayız. Çünkü kalabalık bir ortamda, kapalı bir ortamda kalıyoruz. Hem sorumluluk duygusu gereği vebal de hissediyoruz. Yani görmediğimiz hissetmeyebiliriz. Herhangi bir şey olabilir, başkalarına bulaştırabiliriz diye. Bu hem o kişinin korunması, kişinin sağlığının korunması ile ilgili bir şey. Hem de herhangi birine zarar vermemekle ilgili bir şey. Yani böyle bir açıklama yapılabilir mi? Tamamen nezaket dışı, tamamen laf olsun diye yapılmış saygısız bir açıklama. Yani hiç olmayan bir konu nereden çıkıyor diye baktığınızda birdenbire gündeme getiriliyor. Tamamen insanımızı rahatsız etmek üzere, tamamen bazı sektörleri rahatsız etmek üzere yapılıyor. Bir tanesi de bu Venezuela'dan Türkiye peynir ithal edecek diye açıklamalar yapıldı. Arkasından da uzun uzun bir gündem oluşturuldu. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Üstelik birileri çıkıyor, bunlar siyasetçi sıfatına sahip. Siyasetçi olmalarına rağmen iki satır yazı okumadan, iki satır bilgiye sahip olmadan hükümetimizi Venezuela'daki süt üreticilerine destek vermek, kendi süt üreticilerimize ihanet etmekle suçluyor. Şimdi muhalefet yapmanın da bir şey olması lazım, bir standardı olması lazım, bir seviyesi olması lazım. Yani işin aslı 17 Mayıs 2018 tarihinde bir anlaşma imzalamışız. Ticaret anlaşması Venezuela'yla. 21 Ağustos 2020 tarihinde yürürlüğe girmiş. Ve bunda hiçbir şekilde bir sanayi veya tarım ürününde ithalat yapılacağına dair bir hüküm yok. Üstelik bu üreticimizin, ihracatçımızın lehine bir anlaşma. Venezuela tarife satırlarını %91.7'sinde gümrük vergilerini en geç 7 yıl içerisinde sıfırlayacak.
Tarım ürünlerinde ithalatının yaklaşık %30'unda hemen Venezuela, %62'sinde ise gümrük vergilerini 5 yıl içerisinde sınırlayacak. 7 yıl sonunda da bu oran %95'i aşacak. Dolayısıyla bu bizim aslında bu pazara erişimimizi sağlayan, üretici ve ihracatçımızın yeni pazarlara ulaşmasını kolaylaştıracak, üretici ve ihracatçımızın kazanmasını sağlayacak bir düzenleme. Ve üstelik bu pazar 880 milyon dolarlık bir miktara sahip. Türkiye'nin açılım oranı ise %54 civarında kalacak. Dolayısıyla bütün bu çerçeveye baktığınızda esasında olmayan bir şey üzerinden bir muhalefet yapılıyor. Üstelik bunlar sosyal medyada gündem haline getiriliyor. Bunu sadece bir yalan siyaseti nasıl üretilir? Bu yalan siyaseti üzerinden nasıl gündem oluşturulurla ilgili olarak bir örnek olarak veriyorum. Arkadaşlar biz Doğu Akdeniz'deki gelişmeleri çok yakından takip ediyoruz. Ve bütün detaylarıyla takip etmeye devam ediyoruz. Doğu Akdeniz'deki gelişmeler konusunda herhangi bir tartışmaya mahal vermeyecek şekilde şunu söyleyebiliriz. Bir matematik kesinlikle burada Türkiye %100 haklıdır. Uluslararası belgelere baktığımızda da, uluslararası anlaşmalara baktığımızda da burada Türkiye'nin haklılığını gösteren pek çok belge, pek çok olay vardır. Yunanistan bugün için Doğu Akdeniz'de bir korsan devlettir. Boyunu aşan işlere kalkışıyor. Arkasında koşulsuz bir Avrupa Birliği dayanışmasını alarak tamamen hukuk dışı, tamamen siyaset dışı ve ahlak dışı bir takım çabaların içerisine giriyor. Tabii burada trajik olan Avrupa Birliği'nin durumudur. Avrupa Birliği Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de yaptığını Yunanistan'da eskiden görev yapmış siyasetçiler tarafından eleştirilen bir durumken bile koşulsuz destekleriz diye Macron'un iç siyasetteki tükenişini dış siyasette kapatma amacıyla yaptığı aşırı hamlelerin peşine takılmış gözüküyor. Şimdi siz nasıl olacak da bir ilkeden, bir prensipten, hukuktan bahsedeceksiniz? Eğer siz bir Avrupa Birliği ülkesinin yaptığı iş her ne olursa olsun, hukuka uysun uymasın, muhakkak surette onun arkasında olduğunuzu ilan ederseniz, o zaman sizin meşruiyetinizin ölçüsü ne olacak? Ya da dünya Avrupa Birliği'nin sözünü hangi meşruiyet temelinde dinlemek durumunda kalacak? Yapılan iş Yunanistan'ın şımarıklığını ve saldırganlığını kışkırtmaktan başka bir şey değildir. Bakın Almanya'nın öncülüğünde bir müzakere zemini oluşturulacaktı. Tam müzakereye bir gün kala gitti Yunanistan Mısır'la korsan anlaşma yaptı. Biz zaten önceden beri alışkınız. Yunanistan müzakere zeminini, diplomasiyi sadece kendi maksimalist amaçlarını gerçekleştirmek için bir zaman kazanma ya da kayda geçirme aracı olarak kullanır. Diyoruz ki buradaki kaynakların bir mekanizmayla eşit bir şekilde bölünmesini sağlayalım.
Kuzey Kıbrıs'ın haklarını koruyalım. Hem kuzey hem güney bu kaynaklar çıkarıldığı zaman eşit miktarda bundan faydalanabilsin. Ama buna yanaşmıyorlar. Ne diyorlar? Kıbrıs devletinin temsilcisi biziz. Biz çıkartırız. Yarın bir gün çözüm olursa veririz. Hangi sözünüzü tuttunuz ki bu söze inanalım? Ayrıca da Kıbrıs devletinin temsilcisi siz değilsiniz. Macron tutup da bizim kendi sahamızda, kendi mavi vatanımızda sondaj çalışması yapmamızı kırmızı çizgi ilan ediyorsa biz o kırmızı çizgiyi Macron'a aynen iade ederiz. Böyle bir saygısızlık olmaz. Yani Fransa gibi köklü bir devletin devlet başkanı nasıl konuşacağını bilmesi gerekir. Türkiye Cumhuriyeti gibi büyük bir devletle, saygın bir devletle nasıl konuşacağını bilemeyen birisini herhangi bir şekilde ciddiye almamız mümkün değil. Bu Yunanistan'ın yaptığı Meis provokasyonu. Buraya işte silahlı güç gönderildiğine dair bir haber çıktı. 1947 Paris Antlaşması'na göre bu ada silahsızlandırılmıştır. Buraya silahlı güç gönderilmesi kesinlikle meşru değildir. Bu adalarda oradaki güvenliği sağlamak için bir takım unsurlar bulunabiliyor. Silahlı güç kapsamına girmeyecek şekilde. Önce açıklama yaptılar. Dediler ki biz bunu işte tehdit altında bir devletiz. Buraya silahlı güç göndermemiz normal. Arkasından da böyle bir şey yok dediler. Kesinlikle nöbet değişimi dediler. Biz Yunanistan'ı bu tip provokasyonlardan kaçınması konusunda uyarıyoruz. Bakın Yunan Başbakanı'nın dünyada gezip de yalvarmadığı ülke kalmadı. Gelin Doğu Akdeniz'de bize yardım edin diye. Onların hiçbirinden size fayda gelmez. Biz komşuyuz ve Türkiye Cumhuriyeti büyük ve köklü bir devlettir. Güvenilir bir muhatap arıyorsanız Türkiye'den daha güvenilir bir muhatap yoktur. Hukuk ve diplomasi temelinde sorunları çözmek istiyorsanız dünyanın en güvenilir muhatabı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Dolayısıyla Yunanistan doğru düşünsün, doğru davransın, provokatif hareketlere herhangi bir şekilde yeltenmesin. Türk Deniz Kuvvetleri ile de herhangi bir şekilde yanlış yapacağı bir işin içerisine girilmesin. Mavi Vatan konusunda şaka kaldırmayacağımızı veyahut da Mavi Vatan konusunda sonradan özür dilenecek bir eylemin özrünü kabul etmeyeceğimizi şimdiden ifade ediyoruz.